Herkese merhaba. Yünlü Yaylası'ndan selamlar, sevgiler. İlk durak neresi?
Merhabalar.
Kayra.
Merhaba.
<laughs> Nasıl beğendiniz mi burayı?
Evet, bebekler.
Evet, çok güzel. Çemşük ailesinden huzur dolu bir video.
Bak sen. <laughs>
Her yerde, her yer neredeyse.
Ne kadar sessiz değil mi? Huzur.
Ağaçta su var. Ama baba buraya bak, burası
Oo, su mercimekleri de var burada. Akvaryuma götüreyim bari.
Bak baba buraya.
Geliyorum. Ama tabii maşallah çok temiz bırakmışlar. Çöplerini atmışlar sağa sola.
Bak baba çok güzel.
Burada niye
Hmm,
Şurada mavi bir tane
örümcekler yatıyor?
ne kadar temiz su.
Yusufçuk var baba. Şurada bak.
Uçuyor.
Bir şey benim etrafımda dolu.
Abi dur.
Çamların içinde bak ne güzel. Hava da güzel şansımıza. Ne güzel akıyor ama. Sessiz ne kadar huzurlu bak, gördün mü?
Bazı evet, bazı bitkiler içine düştüğü için büyüyemiyorlar.
Evet.
Mesela şu. Bir çok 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 çok.
Kayra gel sen burada bir yüz hadi bak, tam sana göre.
Ama şu tarz olması şu büyük.
Buz gibidir bu su. Bir elle bakayım Kayra.
Tamam. Şu taraf.
Böcekler olmalı.
Gel bak burada yer var. Geçiş yeri var.
Orası da benim kucağıma bence.
Bak çeşme de var karşıda.
Al. Al Serdar elbisini.
Tamam. Dokunabilir miyim ki?
Bak orada taşlar var ya, bak geçme yeri taşlar.
Hı. Ha doğru, oradan gideyim, bir şeye dokundum ben.
Hadi
Bak ileride çeşme var.
Şuraya dokunuyorum.
şuradan geçmeye çalış.
Soğuk mu?
Oo, hem de buz gibi.
Gerçekten mi?
Dokunma istersen sen de.
Kolumda bir şey yok.
İlk durak burası. <laughs>
Hı. Burada koca bir böcek kalmış.
Buradan sonra Hayrettin Tokadi Hazretleri kısa kısa çekelim. Hem de siz de görmüş olursunuz gezdiğimiz yerleri.
Evet, söylemiş.
Evet, biz devam edelim. Sıra Boğaz'da. <laughs> Yavrucuklarım,
Boğazları
Oo.
nasıl beğendiniz mi burayı?
yiyeceğiz.
Evet. Kapalı pidemiz, kurabiyemiz, kekimiz var.
Oy oy oy. Termosumuz da hazır. Semaverle şimdi uğraşmayak dedik. Yol kenarı. Büşra. <laughs>
Merhaba.
Muhteşem ama burası.
Bu kim ya?
Sese bak. Görüyor musun? Şırıl şırıl. Su sesi. Bura tam kamp yapma yeri aslında.
Benim tek duyduğum termosun fısır fısır konuşması olabilir.
<laughs> Termos hava kaçıyor. Tam kamp yeri aslında burada değil mi? Kamp yapma yeri.
Evet.
Şurada yerleşim yerleri var. İzin vermeyebilirsin köylüler.
Hmm. Ama ben Bolulu olduğum için sıkıntı yok.
Hayır.
Evet, devam edelim. Yusufçuk muydu? Helikopter miydi? Kaçmadan. Gözüküyor mu ki?
Biz görüyoruz. Ekrana <laughs> yansımıyor.
Nerede Yusuf? Nerede?
Bak mavi, mavi siyah gördün mü?
Helikopter. Bak, kanatlarını açıyor bak. Şimdi uçacak.
Bu şeyleri.
Ne tatlı ama masmavi. Hadi bir uç. Gel oğlum, takip edin beni. Çeşmeye gidiyoruz.
Dışarıdan gelen yok.
Büşra gel. Gelince içerim. Seni takip ediyorum oğlum. Devam etsin.
Ben geldim. <laughs> Arkada bıraktınız beni, koşa koşa geldim.
Hı, çeşme güzel akıyor. Buz gibidir şimdi o su.
Oh. Sıcak günlerde en iyi şey.
Oh. Ne yazıyormuş burası? Diyor ki evvel akar idim ben yabana. Sonra çıkardılar beni meydana. Cennet mekan olsun. Benden abdest alıp namaz kılana. Sabiyul hayrat. Burası P ama.
Baba biraz hiç tamamen dolmaz.
Abdest iki bin altı yapmışım.
Çünkü buradan su veriyor.
Doldurun hadi, mis gibi bak su.
Doldurduk. Bakalım suya. Oo.
Soğuk mu?
Buz gibi hem de.
Bir ben bakayım dur. Oo.
Tatmadım ben de. <laughs> İçeyim mi saçma?
Ben kaldım.
Harbiden soğukmuş.
Biz yirmi dört saat dolapta beklettik ama bu kadar soğumamıştı.
<laughs> İçin kana kana için. Ne güzel bir şey.
Buyur baba.
Bugün Perşembe.
Baba içiyor musun?
Öğlen oldu. Buradan da Hayrettin Tokadi Hazretleri'ne gideceğiz türbeye. Kısa bir çekim yapalım dedik.
Yani kısacası bir tatil vlog.
Bizle beraber siz de gezin. Keyif aldıysanız ne mutlu. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar.
Her kadar görüşürüz mü diyeyim, ne diyeyim?
Öyle de. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun.